Merhaba arkadaşlar, bugün yine Roblox hakkında konuşacağım. Ve en önemlisi açılma tarihi belli oldu. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Roblox açılmak üzere. Gerçekten. Ama önceden de dediğim gibi içerisindeki bazı oyunlar banlanacak. Arkadaşlar bu oyunlar hangi oyunlar derseniz gündemde tabii ki Brookhaven var. Ama bazı siyasetle alakalı oyunlar da banlandı. Şimdi göstereyim. Neyse arkadaşlar, şimdi Mustafa Sarıgül'ün attığı yeni videoyu bir izleyelim.
Çocuklar iyi geceler diliyorum. San Francisco'dan Roblox'un ana merkezinden haber geldi. Ocak ayı içerisinde San Francisco'ya Roblox'un ana merkezine gidiyorum. Size müjdelerim var.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mustafa Sarıgül Roblox açtırmak için Amerika'ya gidecek. Ve Ocak ayında Roblox açılacak. Tam tarihini de zaten bir önceki videomda söylemiştim. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve görüşürüz.